Herkese merhaba, Hakem Günlüğü programına hoş geldiniz. Ben Volkan. Bu hafta Halil İbrahim Dinçdağ ile beraber yine birlikteyiz ve Süper Lig'deki maçlarda hakemlerin aldığı tartışılan kararları konuşmaya devam ediyoruz. Halil, ne haber?
İyilik, sağ ol, teşekkürler. Senden ne haber, nasılsın?
Ben de iyiyim. Bu hafta gene tabii ki Demet Savaşları üzerinde hakemlik kararları, hakemlerin verdikleri kararlar üzerinden tartışmalar devam ediyor.
Ah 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 ah.
Edecek. Bu, bu ülke futbolunun rutini. E, arada sırada futbol tarihini araştıran, e, deşen arkadaşlarımız, küpürleri saklayan arkadaşlarımıza paylaşıyor. E, hatta yeri geldiğinde ben de birkaç hafta sonra şeyi okuyayım oradan. İşte bin dokuz yüz kırkta mı ne bir maç yapılıyor. Hakemi dövüyorlar falan. Galatasaraylılar, Fenerliler hakeme saldırıyor bilmem ne. Sonra basında açıklama var yine kırklarda bu hakemlerle bu lig oynanmaz diye.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani kafayı yersin.
Ya,
Ee, hani bir kurumsal hafıza, bir şey hafızası diyoruz ya, toplumsal hafıza. Ee, toplumsal hafızamızı biraz öğrenirsek aslında neden hala aynı, e, bunları konuştuğumuzu ve neden sırf bunları konuşarak hala yerimizde sektiğimizi de görebiliriz.
görebiliriz aynen. Evet.
Ve e, bu hikayeli güzel girişin ardından e, senin söylemek istediklerinle fotoğraflarımızla pozisyonları değerlendirmeye geçebiliriz.
Ee, onlara onlara geçmeden önce şey söyleyeyim. Hani hep yapı yapı diyorlar ya. Yapı. Asıl yapı geçmişten günümüze. Sen de işte az önce örnek verdin. Geçmişten günümüze ülke futbolunu yönettiğini sanan, kulüpleri yönettiğini sanan kişilerdir asıl yapı. Kimse kusura bakmayacak. Asıl yapının ta kendisi onlardır. Onun için yapıyı, yapıyı sağda solda aramaya gerek yok.
Evet.
Onun için e, bizler e, Türkiye'de maalesef hep yapı arıyoruz. E, ama bir türlü adını koyamıyoruz. <laughs> Çünkü adını koyamıyoruz çünkü yapı kendileri. Onun için adını koyamıyoruz. Evet, geçelim istersen Alanyaspor Trabzonspor maçıyla başlayalım. Bu hafta şöyle söyleyeyim, bir, iki, üç, dört maçtan. Yani dört büyük takımın maçlarını aldım. Diğer maçları seyrettim. Böyle hani e, hakemlik çok tartışılacak pozisyon olmadı. E, yani verilen kararlar genelde doğru e, yöndeydi. Onun için e, Alanyaspor Trabzonspor maçıyla başlayacağız. İlk fotoğrafımız bir, foto, bir numaralı fotoğrafımız. E, Alanyasporlu oyuncunun gördüğü ilk sarı kart doğru. Burada e, net bir şekilde ayağa basma var. E, onu onun için aldık. Evet, net bir şekilde burada ayağa basıyor. Bu net bir sarı kart. E, çünkü bu tür var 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 maalesef.
Buna itiraz eden varsa yani hiç futbolla ve yeni kurallarla alakalı e, herhangi bir ilişkiye geçmemiş, iletişime, etkileşime girmemiş.
Şimdi bir de bunda bu tür bir tür bir de bu tür pozisyonları zaman zaman alıyorum ki hani unutmayalım, eğitim amaçlı, ders amaçlı olsun diye.
E, Alanyaspor'un bir e, sonra iki ve üçüncü fotoğraflarımız var. E, Alanyaspor'un penaltı, evet
Peki hemen bir soru e, bu pozisyonla alakalı. Galatasaray maçında da benzer bir pozisyon olmuştu. Onu aldık değil mi? Ben sana bıraktığımız için editörlüğümüzü o konuda eminim de yine de hani meraklısına e, şu anda bu pozisyonu görüp "Aa, ama Galatasaray maçında da, da bilmem kimin ayağına basmışlardı falan diye düşünen varsa ona da geleceğiz.
var hepsi. <laughs> Estağfurullah. <laughs> Almışımdır herhalde, bilmiyorum.
Ona da geleceğiz.
Orada bayağı fotoğraflar atmıştım sana.
Almışızdır ya.
Bir de Alanyaspor'un penaltı beklediği, kazandığı pozisyonda, evet Alanyaspor penaltı kazandı biliyorsun.
Evet.
Burada karar e, külliyen yanlış.
Bu olay ceza yayının dışında mı oluyor?
Külliyen.
O nerede oluyor?
Yok ce- yok yok ceza sahası, ceza sahası içerisinde oluyor da şu an Trabzon, Trabzonsporlu Trabzonsporlu oyuncu Alanyasporlu oyuncunun ayağına basıyor mu Volkancığım?
Ceza sahasının ha, köşesinde.
<laughs> Yani değil mi?
Basmıyor.
Değil mi?
Alanya'ya verilen penaltı mı bu?
Evet, Alanyaspor'a penaltı verildi bu pozisyonda.
Ha tamam. Şu sanki sol ayağıyla e, diğer ayağını temas var sanki.
Bu pozisyonda yok, temas yok işte. Onun videosunu seyredersen temas yok.
Hı,
Yok yok. O fotoğrafta öyle görünüyor.
tamam.
E, temas yok. Sadece şu topla olan yerde ayağına bastı diye penaltı verdi. Evet, buyur işte, buyur.
Şurada ayağa basma var gibi gördü diyorsunuz ve oradan ve yani hakem de arkasında
Evet, penaltı. Yakın. Yani yakın ve görmüyor. Penaltı. Yanlış karar. Maçı bu arada Burak Pakkan yönetti. E, bu pozisyon kesinlikle yanlış. Penaltı olmamalıydı. Ve gelelim Alanyaspor'un e, penaltı beklediği bir pozisyon daha var. E, ne yaptı? Orada e,
ayağı altından yerden kesiyor ayağını.
devam kararı doğru. Bak burada devam kararı doğru. Çünkü <laughs> burada videoyu seyrederseniz burada Alanyaspor oyuncu Trabzonspor oyuncu ayağına basıyor. <laughs> Yani Trabzonspor oyuncu topa hamle yapıyor. O Alanyaspor oyuncu eğerdeki ayağın üzerine basıyor ve daha sonrasında kendini öyle bir yere atıyor ki işte bu aldatmaya yönelik hareket. Bu oyuncu sahada üç kere atılmalıydı. Alanyasporlu bu oyuncu sahada üç kere atılmalıydı. Hatta geçen hafta böyle bir, birkaç tane futbolcumuz vardı hatırlarsan. Onlarla da konuşmuştuk. Bu oyuncu da atılmalıydı kırmızı karttan. E, sarı kart olmalıydı. E, ama maalesef hakem e, bunu da e, sadece e, devam ettirdi.
Peki sana bir soru.
Evet.
Ee, Trabzonsporlular e, sinirli gergin bu aralar bu tür olaylardan kaynaklı olarak ve sinirlerini, gerginliklerini de Hacı Osmanoğlu'na yöneltiyorlar.
Tabii. Evet.
Diyorlar ki o işte bizi bitirmek için bizi hakemlere öyle atatıyor, bilmem kimi gönderiyor. O yüzden hakemler de e, bizim aleyhimize çalışıyor vesaire vesaire. Hadi onu bir kenara koydum. Alanyaspor'un başkanının da e, Mevlüt Çavuşoğlu'nun eski Dışişleri Bakanı'nın e, kardeşi tarafından <laughs> yönetildiğini bir kere daha hatırlatalım. Yani belki Trabzon'a böyle hayırlı bir iş yapmadı hakemler ama belki de Alanyaspor'a hayırlı bir iş yapmak için e, Trabzonspor güme gitmiştir bu maçta.
Hayırlı bir iş yaptılar.
Yani bilemiyoruz ki kimin kime yaranmak için ne yapmaya çalıştığını eğer böyle bir durum varsa. Ama bu ilişkiler ağı farklı açıdan değerlendirildiğinde böyle de bakılabilir.
<laughs> Ah ah.
Sence böyle İbrahim Hacı Osmanoğlu Trabzonspor'u e, bitirmek, rövanş almak için böyle bir şeyler yapıyor olabilir mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim sana sevgili Volkan'cığım.
Ya da sırf o yüzden seçildiğini düş söyleyen, düşünenler de olabilir.
Madem yok öyle bir şey, öyle bir şey yok. Onu geçti. Ben şimdi niye Hacı Osmanoğlu e, birden çıktı ortaya ve aday oldu. Şimdi Hacı Osmanoğlu ben ya ben sana Hacı Osmanoğlu'nun, sevgili Hacı Osmanoğlu'nun hiçbir A planı, B planı, C planı, Türk ülke futbolunun yönetilmesi, projeleri falan hiçbir şey yoktu. Birden böyle imzaları topladı ve aday oldu. Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kazanacağını dahi tahmin etmiyordu. Ve ne oldu? Birden e, seçildi. O da bence birden başkan olarak buldu kendini. Ve ne oldu? Ee, aa bir de baktı ki bu işler böyle değil. Hani Ali Kıran Başkesen hesabı bu işler olmuyor. Ay, astığım astık, kestiğim kestik, işte ben ne dersem o olur hesabı bu işler olmadığını kendisi de gördü. Hatta geçen hafta istifa etti biliyorsun. Sonra yönetim kurulu toplandı ve Hacı Osmanoğlu'na tam destek verdi. Kendisi de Merkez Hakem Kurulu'na tam destek, hep destek dedi ve Türkiye ülke futbolunu, Türk hakemliğini, derneği, hakem camiasının içine tabiri caizse ettiler. Tabiri caizse. Onun için Hacı Osmanoğlu e, Trabzonspor'u bitirmek için şöyle, öyle bir şey yok. Hacı Osmanoğlu kendini bitiriyor bu şekilde maalesef. Üzgünüm. Çünkü Hacı Osmanoğlu bu tavrıyla, bu davranışıyla, ben geçen hafta da söyledim, Hacı Osmanoğlu derhal ivedilikle kılavuzlarını değiştirmesi lazım. Ama hala inatla, e, ofluluk inatıyla, inadıyla hala bu yolda devam ediyor. Sevgili Hacı Osmanoğlu, lütfen kılavuzlarını değiştir ve ülke futbolu için çok daha yararlı işler yapacağına inanıyorum. Aklı başında, aklı selim kılavuz, kılavuzlar seçersen çok daha güzel işler yapacaksın. Evet, yani Trabzonsporluların söylediği o geçerli değil, yani onu söyleyeyim. Evet, burada bak kendini yere attı bu.
Burada nasıl yere atıyor <laughs> görüyoruz.
Burada bak, basıyor, evet görüyorsun değil mi? Ha, burada iki sarıdan e, atılmalıydı bu oyuncu.
Ben hayatımda böyle bir düşme fotoğrafı görmedim.
<laughs> Evet. Bir de gelelim asıl komik fotoğrafa Volkancığım. Burada <laughs> ah, ah, burada Alanyasporlu oyuncu Volkancığım ikinci sarıdan atıldı. Sence niye atıldı?
Rakibin koşmasına engel olduğu için yoluna taş koymuş gibi bir durumdan bahsedebiliriz böyle. Yoluna ayağını koymuş.
<laughs> Volkancığım burada yardımcı hakemin gözü önünde.
Burada Trabzonsporlu'ya bir sarı kart vermek gerekebilir.
Ya Trabzonsporlu'yu bırak, Alanya faul verdi. Alanyasporlu oyuncu kır- ikinci sarıdan attı.
Ben dediğim gibi yani ayıp etmiş ama ben bu pozisyonu görmedim. Hani bu top Trabzonlu'daydı da top mu açıldı yoksa pas geldi de ikisi de topa yönleniyordu ve ikisi de zamanlama hatası yaptığı için.
Hayır. Trabzonsporlu Trabzonspor Visca topu aldı, sürüyordu. Orada Alanyasporlu oyuncu da topu hamle yapayım derken ayağını böyle uzattı, yerden uzattı, yerden uzattı. Trabzonsporlu oyuncu da üzerine basarak geçti. Bu pozisyonda faul, sarı kart Visca olmalıydı. Ama hakem e, kimdi? Burak Pakkan maalesef e, yardı, e, Alanyasporlu oyuncuya ikinci sarı kart göstererek oyundan attı.
Yani burada Alanyasporlu'ya haybeden bir sarı kart gösterilmiş.
VAR, VAR ne yapıyordu? Ya kırmızı gördü.
Trabzonsporlular, evet.
Kırmızı gördü adam. Ve peki burada yardımcı hakem e, yardımcı hakeme bakıyorum hemen, Serkan Çimen.
Trabzonsporlular boşuna isyanda.
Bak onları da not aldım. Serkan Çimen.
Mazlum Çimen vardı.
Gözünün önünde, evet, gözünün önündeki pozisyonda hakemini niye uyarmıyorsun sevgili Mazlum, e, Serkan Çimen?
Aa.
Beni de şaşırttın, Mazlum Çimen diyecektim. VAR hakemi Direnç Tonusluoğlu. Bu bariz net bir hata değil mi? Siyahla beyaz gibi bir hata değil mi?
Ama ama ikinci sarı karta gitti. Bunlara karışamıyor sarı kartlara.
Ya sarı, sarı karta karışmıyor. Evet, sarı kartlara karışmıyor ama bu bariz, adam on kişi kaldı eksildi.
Yo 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 yo, buna karışamaz.
Ee, karışamaz.
İkinci, hayır. Karışamıyor. O yüzden onu söyleyelim yani. Bu ver, kart vermeseydi ve kartlık pozisyonu olsaydı da karışamıyordu.
Ya karışamıyor eyvallah ama kardeşim.
O zaman ilkine de karışması gerekir yani.
Ya sarı kartlık pozisyon olsa tabii karışamaz. Ya şimdi şöyle bir şey var.
Onu da söyleyelim yani.
Hayır, burada şu pozisyonda nasıl sen ne gördün de bunu sor, Burak Pakkan'ı çağıracaksın ve yardımcı hakem diyeceksin.
Yani şöyle düşündüm.
Burada ne gördünüz?
Şöyle diyorum ben de. Trabzonlu topa hakimdi. Gidiyordu. Öbürü de ona çelme taktı diye diyor.
Değil işte. Çelme değil işte. Olsa olsa
Hızlı gördü işte, hemen sarı kart gösterdi ve ikinci sarıdan attı.
yardımcı hakem ne iş yapıyor?
E, orası yardımcı hakem bir işi yapmıyor artık.
Yardımcı hakem ne iş yapıyor?
Kendine yardımcı olmaya çalışıyor. E, ama burada dediğin, dediğin haklı ya.
Onu da yapamıyor.
Burada en fazla faul verirsin. Çok istiyorsan, ama sarı kart vereceksen de yani bir uyarırsın.
Yok kardeşim. Bir şey vereceksin.
Bak delikanlı, dikkat et, çelme takıyorsun. Hani o senin ayağına bastı gördük ama yani sen çelmeyi taksaydın gidiyordun.
Yani
Bu da çok net.
evet. Yani bu ama burada bariz bir hata yapıldı sevgili Burak Pakkan ve e, sonra sekiz, dokuz, on numaralı fotoğraflarımız var.
Çok net yani.
Burada da
Ben sanki Burak Pakkan çelme takmaya çalıştığı için böyle oyuncuyu düşürmüş sonuçta.
ama olmaz, bu bariz hata. Net bir faul ve sporcunun sakatlandı.
Alanyalı sakatlandıysa tabii ki burada
Yani burada bakın bariz bir basma var yani.
bir hata var.
Evet tamam. Yani koşu alanına koyuyor ayağını.
Pardon, pardon.
Doğru. Mesela bak burada doğru. Koşu alanına koyuyor ama bir engeli yok o rakibe ve rakip ne yapıyor? İstemsiz de olsa isteyerek de olsa ayağına basıyor. Burada faulden bahsedemeyiz. Yani sarı karttan bahsedemeyiz. Onu demek istiyorum. Yani rakip ikinci sarıyı veremezsin.
Evet.
Şimdi gelelim Trabzonspor'un attığı son gol. sekiz, dokuz ve on numaralı fotoğraflarımız var. Trabzonspor'un iptal edilen golü yanlış kardeşim. Burada e, bir ikili mücadele var. Bu ikili mücadele neticesinde e, gol oluyor ve bu gol temiz bir gol. E, işte burada bak e, Alanyasporlu oyuncu bir Trabzonspor'u görüyor musun formasını nasıl çekiyor?
Evet, Trabzonspor'un da forması çekiyor.
E çekiyor. O da o, o da onu tutuyor. O da, bu nedir? Ya futbol temaslı oyun değil mi Volkan'cığım? Yani burada ikili mücadele, birbirlerini tutuyorlar, çekiyorlar, itiyorlar. Sonunda Trabzonsporlu oyuncu kurtuluyor. Öne doğru gidiyor ve gol oluyor bu pozisyon. Şimdi burada faul verdiniz. Bak Burak Pakkan'a bakar mısın? Nereye bakıyor? Oraya bakmıyor. E, topun yoğun olduğu, topun oy, pozisyonu yoğun olduğu yere bakıyor.
Evet.
Yani oyuncuların yoğun olduğu yere bakıyor. Orada bana göre ezbere bir faul çalıyor ve golü iptal ediyor.
E, onun için e, ya,
Çok yakın değil mi? Bak burada ayağının içine baktığımızda ceza sahasının içinde. Halbuki dışarıda durması gerekiyor.
yakın yakın içinde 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 tabii içinde çünkü, çünkü biraz daha dışarıda durup geniş açıdan oraları görmesi gerekiyor. Bunu geçen hafta da sanırım bir hakem yapmıştı, pozisyonu konuşmuştuk onu da.
Bak buradan görüyoruz. Çok içeride.
Ee, onun için evet bak bak ha çok içeri. Bak hep nereye bakıyor?
Burada olduğu için şu, evet, tam bak tam bu on yedi numaralı oyuncuda yaşanıyor zaten o pozisyon.
Şu kalabalığın olduğu yere bakıyor. Buraya bakmıyor. Oraya bakmıyor.
Hayır, oraya bakmıyorsunu geçtim. Diğer uzun saçlı Alanyalı'yla Trabzon'da da onların görüş alanını kapatıyor.
Önünü görsün.
Orayı kapatıyor koşarken.
Evet, evet,
Şu yani buradan belli olmuyor kapattı ama şu anda kapatıyor mesela o açı oyuncuları.
evet.
Özür dilerim.
Şimdi onun için onun için bu pozisyon e, gol temiz bir goldü, iptal edildi. Ha burada VAR niye karışmıyor?
Evet.
Orada VAR diyor ki mesela hani e, işte orada itme çekme görmüştür hakem, temas görmüştür, çalmıştır.
Hı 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 hı. Hı.
Yani buna VAR buna VAR karışamıyor. Onu da söyleyelim. Ama e, kötü bir
Ben konu Trabzon olduğu için aklıma bir e, pozisyon geldi zamanda. Hani it- ikisi de birbirini itiyor, çekiyor. Sonra biri yere düşüyor. Hakem de onu gördüğü için kart veriyor falan. İtişme, kakışma var. Aslında temiz. Golse gol.
evet,
E, herhalde doksan yedi doksan sekiz falan sezonu. E, o gün Temizkanoğlu daha Trabzonspor'da. O dönem Hakan Şükür de Galatasaray'ın forveti. İkisi, belki sen de hatırlarsın o maçı. Koptular gidiyorlar. Hakan Şükür gole gidiyor. O gün Temizkanoğlu arkasında ama o gün Temizkanoğlu da böyle kolundan tutuyor, çekiyor. Hakan Şükür kurtulmaya çalışıyor. Ve hatırladığım şu pozisyon şuydu. Hakan Şükür kolunu kurtarmaya çalışırken, ya bir bırak şeklinde koşmaya çalışırken o gün Temizkanoğlu yere düşüyor.
evet,
Hakan Şükür kaleciyle karşı karşıya kalacakken hakem diyor ki Galatasaraylı faul yaptı. Yani o gün Temizkanoğlu'nun çekmesi, itmesi, onu durdurmaya çalışması hiçbir şeye yaramıyor. İkili mücadeleye girmiyor Hakan Şükür'ün kendini kurtarma çabası.
evet. İşte
Yani böyle bir git yapıyor yani hakikaten öyle bir pozisyondu. Bir iki kere izlemiştik. Maratonda da izlemiştik o dönem. Ee, yani bu da böyle bir pozisyon. O Alanyalı çekiyor, koluyla tutuyor bazen de oyuncular bilirsin.
yorum yeteneği, yorum yeteneği, yorum.
Yani hem hem çeker hem öbür koluyla tutar ve ondan sonra da son hamleyi işte böyle gördüğü için kameradaki hakem de yan hakem de iptal ediyorlar.
Evet, evet, evet. Bak şimdi sevgili Volkan'cığım. Şimdi buradaki Trabzonspor oyuncunun forması çekilmiyor olsaydı, Trabzonspor oyuncu Alanyaspor oyuncudan kurtulmak için böyle bir elini kullanıp itseydi eyvallah faul. Ama burada ikisi birbirini tutuyor. Çünkü yani videoyu izlerse bizi seyredenler ne demek istediğimi anlayacak. Bak birbirlerini çekiyorlar, itiyorlar, tutuyorlar.
Tabii tabii.
Bu doğal bir mü- mücadele. Yani futbol temaslı oyun. Bu doğal bir mücadele. Faulü gerektirecek herhangi bir şey yok. Onun için bu temiz gol maalesef güme gitti Trabzonspor'un bu golü. Trabzonspor isyanında bir nebze haklı, bir nebze haklı diyorum. Çünkü ben Türkiye'deki yöneticilerin isyanlarının hiçbirine katılmıyorum. Onu da söyleyeyim. Haklı da olsalar, haksız da olsalar katılmıyorum.
E, Çünkü genelde kendi lehlerine verilenleri mesela bu Alanyaspor'a verilen sarı kart, kırmızı kartı hatalı olduğunu söylemezler. Ama illa bunun üzerine giderler vesaire.
Tabii. Çünkü çünkü kendi hatalarını örtbas etmek için, kendi yanlışlarını örtbas etmek için ne yapacaklar? Ee, hakemlere saldıracaklar.